Her
Herkese mutlu günler arkadaşlar.
Herkese mutlu günler arkadaşlar. Bir tane gülümse bakalım. Evet, dişleriyle fotoğrafını çekiyorum arkadaşlar. Birazdan bir tanesini çekeceğim. Çok sallanıyor arkadaşlar.
Bak şöyle çek.
Sizlerle de paylaşmak istedik.
Ay şöyle çekeceğim.
<laughs> Getir bakalım.
İyi mi?
Aha.
Çek şimdi.
Bir tane sallayayım arkadaşlar.
Ha, anne ben salacağım.
Tamam, salla. Bak bayağı sallanıyor arkadaşlar.
Şura sallanıyor.
Öbürü de sallanıyor. Ama ilk önce şu, şu taraftaki dişini çekeceğiz arkadaşlar.
Çünkü o daha çok. Çünkü herkes bu daha çok sallanıyor, bu daha az.
Evet. Gel, getir bakalım.
Eskiden çekmeyeceğim.
Getir. İlk önce bir sallayayım arkadaşlar. Ayla cesaretli bence, şey yapmaz değil mi Ayla?
Ben sallayacağım.
<laughs>
Ben çok salla. Yeter.
Kızım çok sallamadım ki daha. <laughs>
<laughs> Ya, korkuyorum, korkuyorum.
Korkma.
Bir dakika. Aynen dişimi deliyorum. Arkadaşlar dinle de sallayabiliyorum.
<laughs> Bayağı sallanıyor arkadaşlar.
Anne hadi çok uzatmayalım.
Tamam, çok uzatmayalım değil mi?
Anne ama hızlı çekme.
Tamam, hızlı çekmeyeceğim.
Yavaş yavaş.
Bir tane.
Ablam şimdi çekmiş miyim bu kadar?
Evet, çekmiştim. Ablan daha iki gün önce mi köpek dişini kendi çekti? Ayla hadi.
Sallama.
Sallamayacağım. <laughs> Hadi getir. Cesaretli kızım benim. Getir. Gel. Getir.
Bir dakika.
Hadi getir. Son bir kez.
Çok güzel olmuş.
Getir.
Aa, aa, aa.
Ayla. Ta- daha tutmadım bile.
Aa.
Ayla bekle. Daha tutmadım bile.
Çıkarsa söyle kanar.
Tamam. Söylerim, peçeteyi de koyarım hemen.
Çıktı mı?
Yok.
Hissetmiyorum.
Ama bir dakika bekle. Arkadaşlar Ayla'ya like atın.
Light daha güzel bence.
Hadi getir. Son.
Bir dakika.
Ayla yapma ama. Arkadaşlar biz dişini çektik şu an. Ee, ama epey bir uğraştırdı. <laughs> Hatta ben dişini çektim. Ayla dişini çekmeseydim uyumayacaktı. Yutarım diye korkuyordu. Dişini çektim peçetenin içinde. Anne çok acıyor diyor. Ben diyor nasıl uyuyacağım diyor. Çekmezsem diyor. Yutarsam diyor. Kızım dedim, dişini çektim peçetenin arasında. <laughs> <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ay göstermeyin ya.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Üst dişinin e, öbürü de sallanıyor. Onu da çekerken videosunu çekeriz değil mi Ayla?
Ne? Evet. Bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ay fotoğrafımı koy.
Çektim.